Ben U S B U'nun dışında aynı zamanda Güvenli Sokaklar Derneği'nin İstanbul temsilcisiyim.
Hı hı.
Mahra kızımızın babası Murat ve Derya Hanım'ın kurmuş olduğu dernek.
Evet.
Dolayısıyla son bir yıldır bir sağlık personeli olarak özel bir çalışmalarım oldu. İnsan sağlığı üzerine eğitim almış olmama rağmen son bir yıldır bu konuyu yakından inceleyerek belli bir malumat sahibi olduğumu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi bizim çözüm önerimiz hem de dernek olarak hem insani olarak aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın son emriyle ve Tarım Orman Bakanlığı'nın son beyanlarıyla örtüşüyor. Biz de birebir aynı şeyi söylüyoruz. Şu anda sokaklarımız ve ağaçlık alanlarımız, plajlarımız, yani açık olan her yerimiz gelişigüzel bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde üremiş ve kendi içerisinde birbirine saldıran, insanlara saldıran, diğer hayvanlara saldıran başıboş köpeklerle doldu. on milyon, on iki milyon diyen var ve bunlar katlanarak her yıl artıyor sayıları.
on milyon başıboş sokak köpeği mi var?
Evet, evet. Bunu birkaç resmi kurum yöneticileri de teyit etti. sekiz milyon diyen var, on iki milyon diyen var. Biz gene on milyonda kalalım. Hani fazlası vardır, eksiği yoktur.
Hı hı.
Şimdi bu kadar on milyon köpek, başıboş köpek her an nerede ne zaman patlayacağı belli olmayan bir el bombası gibi sıkıntılı. Gerek hastalık gerek sağlık saldırma olasılığı yönünden. Bizler de tıpkı Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanına uygun bir şekilde başıboş köpeklerin sokaklardan alınarak kendi aralarında huzurlu yaşayabilecekleri özel yaşam alanlarında tutulmaları gerektiğine inanıyoruz. Ve burada özel bakımları, aşıları vesaire hepsiyle sizin şöyle düşünelim hocam. Mesela kendi evinizde baktığınız bir köpek olmuş olsa şu anda siz onu yılda bir defa kuduz aşısı, en az üç dört defa iç dış parazit aşısı gibi rutin tedbirlerden, muayenelerden geçirmeniz gerekiyor. Ama başıboş köpekler, sokaklarda kontrolsüz üreyen köpeklerin bu şekilde takibi mümkün değil. Ama bunlar özel yaşam alanlarına alınırsa ve buralarda bakılırsa biz istemeden kucağımıza doğan bir şey gibi, yani bir yük gibi bunu insani olarak en uygun şekilde bakmak zorundayız.